Bilir misin dünya neyle yaşar? Toprağın damarlarında kan diye benim terim akar. Beni duyuyor musun? Sobanın sıcağında eriyen kar tanelerinde. Hayır öyle değil. Gerçekten duyuyor musun? Ciğerlerimde katran birikiyor. Tenime pürüzsüz sular karışırken bir plastik boşluğundan soluyorum hayatı, kızımı ve gerisini. Bak, toprağın tam yüreğine vuruyorum. Beni duyuyor musun? Sobanın sıcağında eriyen kar tanelerinde. Beni duyuyor musun? Sen güneşe bakarken hayran hayran, ben sönük ve sarı bir ışıltıyla adım atıyorum. Ne tutsam karanlık, ne yutsam kara karanlık. Dilim damağım kekremsi. Gözümde herhangi bir günden kalan aydınlık, taşlara kusuyorum ızdırabımı. Çelik kazma uçlarına, karbon monoksit kokusuna. Gözlerimdeki hüznü gör istiyorum. Dokunuşlarımda toprağın sıcaklığı. Bir ben bilirim kör yılanlar nerede pullanır. Bir ben bilirim ölü kanların aktığı çukurları. Gözlerimdeki hüznü gör istiyorum. Dokunuşumda toprağın sıcaklığı. Beni duyuyor musun? Bak, bak toprağın tam yüreğine vuruyorum. Beni duyuyor musun?